Kutlu Parti Genel Başkan Yardımcısı Nevşehirli Ahmet Erdemli Bodrum'da Mavi Vatan'ın derinliklerine inerek dibe vurmuş değerleri görüntüledi. Bodrum'daki bir grup dalgıçla Mavi Vatan'a dalış yapan Kutlu Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Broveli dalgıç Ahmet Erdemli'nin gördükleri karşısında nefesi kesildi. Ahmet Erdemli şöyle konuştu. Birçok değerimizin iyice dibine vurmuş durumda olduğunu Mavi Vatan'da da gördük. İktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün söylediklerine bugün övgüler dizerek ülkeyi kurtaramaz. Bu ülkeyi seviyorsanız tüm Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan vatandaşlarımızın din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin Anadolu'nun en ücra köyündeki Mehmet Efendi'nin kızı, oğlu başarı gösterdiyse onu hak ettiği yere getirin. İnsanları bir işe yerleştirmeyecekseniz de o alanda içi boş üniversitelerde meşgul etmeyin. Milli bir eğitim, milli bir ekonomi politikası ve adil bir düzen için bakış açınızı değiştirin diyorum. Bu çağrıyı yapıyoruz ama sizlerin bu konuda samimi olmadığınızın da farkındayız. Bu yüzden yine yeniden yollara düştük. Umutlarınızı yitirmeyin. Türk milletine sesleniyorum. Kutlu Parti olarak ülkemize hizmet için projelerimizi hazırladık, geliyoruz. Bize katılıp destek verin. Hep beraber mutlu bir Türkiye'ye giden yolun taşlarını birlikte dizelim dedi.
Sayın Başkanım, çok geç kaldınız. Merak ettik.
Oksijenim kesildi. Ah, oksijen tükendi. Milletin sabrı da tükendi. Topla topla bitmiyor. Topla topla bitmedi. Görüyorsun bak. Adalet. Avrupa'nın en büyük adalet saraylarını yaptık ama şimdi adalet var mı? Eğitim. Dünyada ilk beş yüze giren bir üniversitemiz var mı? Doları bir buçuk liradan aldılar. otuz dört buçuk lira oldu. Bunları yaparken vicdan var mıydı? İnsan hakları. Belli bir zümrenin hakları var, evet. Bağımsızlık. Evet. Ege'de yirmi tane ada işgalde. Süleyman Şah Türbesi diğer taraftan. Selam verecek komşu da kalmadı. Buğday fiyatı geçen yıl sekiz lira. Bu yıl da sekiz lira. Enflasyon yüzde yetmiş. Liyakat dibe vurmuş. Ama Türk milleti ümit var olsun. Bu dibe çökmüş değerlerin hepsi hak ettiği seviye yükselecek.